Bugün Cemalciğimin doğum gününün şerefine gelin pastası yapıyorum. dört tane yumurtamı kırıyorum. Bir bardak şekerimi ekliyorum. Bir bardak unumu ekliyorum. Bu kadar un yeterli. iki yüz mililitre gibi düşünebilirsiniz. Kabartma tozumu ve vanilyamı ekliyorum. Ben böyle kare bir borcam kullanıyorum. Bir miktar yağı güzelce her yerine yayacağım. Önceden ısıttığım fırınıma alıyorum. Bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un ve iki buçuk yemek kaşığı nişastamı koyup karıştırıyorum. Üzerine bir litre süt ekleyeceğim. Şurada. Biz de burada. Oo, full kabarmış. Mükemmel. Muhallebimiz böyle kıvam almaya, koyulaşmaya başladı. Evet, kekimiz pişti. Burada da çok güzel kreması, soğumasını bekliyorum. Krem şantiyle çırpacağım. Şimdi e, bıçakla ya da çöp şişle bunun üstünü delikler açacağım ve e, soğuk sütle ıslatacağım. Normalde sütün içine şeker de katıyorlar ama e, çok baydığı için biraz daha hafif olmasını istediğim için sadece e, sütle ıslatmayı düşünüyorum. Ben şöyle elimde bulunan yarım krem şantiyi koyuyorum. Evet, hazırladım ve Hindistan cevizlerini döktüm. Bu şekilde oldu. Çok güzel görünüyor. Doğum günün kutlu olsun.
Evet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Sema.
Dilek tut da hepsini üfle.
Mutlu yaşlara, sağlıklı, mutlu yaşlara. Gerçek gerçek.
Gerçek doğum günü.
Hepsini ayrı ayrı üfledi vallahi. Hepsini.